AK Partisi Grubu Başkan Yardımcısı Bülent Turan, Çanakkale, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Üreme Endokrinoloji ve İnfertilite Merkezi Açılış ve Spor Bilimleri Fakültesi Fakültesindeki ziyaretleri kapsamında zirveye yerleşen seremonlara katıldı. Hizmete açılan IVF merkezinin açılışında konuşan Turan, merkezin Çanakkale Körfezi ve Edremit Körfezi'ndeki tek merkez olacağını ve bunun çocukları hayal eden aileler için çok önemli bir gelişme olduğunu söyledi. Daha sonra çığır açan tören, Çemü Dardanos kampüsünde Spor Bilimleri Fakültesi Fakültesi'nde yapıldı. Gündemde değerlendirmeler yapan Turan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 84. yıldönümü nedeniyle dün sonsuza kadar çeşitli anma programlarının düzenlendiğini söyledi. REKLAMCILIK. İmamoğlu eleştirisi. Atatürk'ün anısına, İstanbul Metropolitan Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Kongre Merkezi'nde karısıyla dans etmeyi ve eğlenmeyi tercih etti. Turan dedi ki, "Dün ne yazık ki gördük. Çok fazla belediye başkanı maalesef yas gün, 10 Kasım'da karısıyla dans etmek için siyah giyindiğimiz özel bir gün, müzikte eğlence yapmak için. Ve bunu yapsaydım dans, AK Parti belediye başkanı değildi, polemik mi yoksa manşet mi ister misiniz? Türkiye günlerce boğuldu. Ancak 10 Kasım'da karısıyla dans eden bir belediye başkanı herhangi bir basın organizasyonunu eleştirmedi. Bir isyanım var. Bu ilişki eksikliğine karşı bir isyanım var. Bu yüzden Kemalizmin 10 Kasım'da dans ederek değil, güvenine, omzuna ve cumhuriyetimizi yükselterek. Turan ve çevresi Çanakkale, 2040 yılına kadar içme suyu sorununu çözecek, Çanakkale 2. aşamalı içme suyu arıtma tesisi belediye transfer törenine katıldı. REKLAMCILIK. Artan tesis transfer töreni. DSİ 252. Şube Müdürü Murat Güldoğan, tesisin Çanakkale Üyer Belediye Başkanı'na transferini törende gerçekleştirdi. Başkan Gökhan, imza törenindeki konuşmasında, tesiste tedavi edilecek suyun şişelenmiş sudan daha yüksek kaliteye sahip olacağını söyledi. Gökhan, günde 48 bin metreküp kapasiteli bir tesisten şehirdeki 100 bin metreküp arıtma tesisine taşınmanın mutluluğunu ifade etti. Bunlar Çanakkale'nin geleceği hakkında çok önemli yatırımlar. Bülent Turan, AK Parti hükümetleri olarak parti ayrımı yapmadan yatırım yapmaya devam ettiklerini hatırlattı. REKLAMCILIK. Bunun en büyük ve son örneğinin Çanakkale'deki arıtma tesisi olduğunu belirten Turan, şehrin içme suyu probleminin 2040'a kadar çözüldüğünü söyledi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesini değerlendiren Bülent Turan konuşmasında şu şekilde devam etti.
İsveç Başbakanı dün Türkiye'de başkanımızla harika bir toplantı düzenledi. Bu toplantının sonunda yapılan açıklamalar, Türkiye'nin dünyadaki süreçleri nasıl yönettiğini gösterdi. Mevzuatını iyileştirmek için anayasa değişikliği yapmaya başladı. REKLAMCILIK. Ocak ayında İsveç'teki anayasa değişikliği çalışması Türkiye'nin talebi doğrultusunda gündemdedir. Bunlar değerli çalışmalardır. Dün Türk Devletleri Örgütü'nün zirvesinde, Türkiye Kıbrıs Cumhuriyeti toplantıya iyi bilinen bir devlet gibi bir gözlemci üyesi olarak katılmaya karar verdi. Kuzey Kıbrıs'ımız bu toplantıya tanınan bir devlet statüsü olarak katıldı. Törenler, Çanakkale Valisi İlhami Aktaş, AK Parti Milletvekili Çanakkale Vülide İskenderoğlu, CHP ÇÇÇ Rektör Sedat Murat, Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarih Başkanı İsmail Kaşdemir Bölgesi ve Kasaba Belediye Başkanları konuklara ve konuklara katıldı. Hayat İsamoğlu çift 10 Kasım'da şarkı söyledi ve dans etti. Atatürk Anma Programı, tepki sosyal medyada yağmur.